Gerçekliğiyle canlı yayında anlatıyorlar. Az sonra. Az sonra.
Ben Aslı Baltacı. 6 ayda 54 kilo verdim. Teşekkürler Dermoslim.
Ben Eylem Seskir. Bir yılda 55 kilo verdim. Teşekkürler Dermoslim.
Ben Jenny Hasan. Yaklaşık 10 ayda 57 kilo verdim. Teşekkürler Dermoslim.
Ben Meral Değirmencioğlu. 9 ayda Dermoslim ile tam 78 kilo verdim. Dermoslim'e teşekkür ederim.
Merhaba, ben Merve Coşan. 3 ayda toplam 35 kilo verdim. Teşekkürler Dermoslim.
Ben Nurgül Oğuz. Yaklaşık 3 aydır 25 kilo verdim. Teşekkürler Dermoslim.
Bir ayda 8 kiloya kadar yemeden içmeden taviz vermeden, spor yapmadan 8 kiloya kadar kilo verirsiniz dersek birçoğu inanmaz herhalde.
İnanır.
Peki biz inandıracağız. Bugün bunu burada ispat edeceğiz. Gerek kullananlarla, gerek bilimsel açıklamalarıyla, gerekse ürünün detaylarıyla herkes anlayacak. Bir ayda 8 kiloya kadar nasıl kilo verilebilirmiş? Özellikle bel bölgesi, bölgesel, işte göbek, basenler, bunlardan artık kurtulacağız. Şimdi hocamıza soracağım. Hocam, bir ayda 8 kiloya kadar yemeden içmeden taviz vermeden kilo vermek mümkün mü? Dermo Slim setiyle.
Doğrudur. Mümkündür. Evet. Çünkü bu bitkisel olduğu için hiçbir yan etkisi yoktur. Hiçbir zararlı Evet.
İlaç değil nihayetinde. Evet, kapsül değil, hap değil.
Kapsül değil, hap değil.
Peki Sabah uyandığımızda öncelikle şimdi göstereceğim izleyicilerimize, serumu kullanıyoruz arkadaşlar.
biz sadece bunu yakıştırıyoruz.
Nereden zayıflamak istiyoruz? İşte bölgesel olarak bahsettik ya.
Göbek bölgesi.
Basen olabilir.
Basen bölgesi.
Özellikle bayanlar bel bölgesi. Bu bölgelere uyguluyoruz masaj halinde ve günü böylelikle tamamlıyoruz.
Evet.
Akşam yatmadan önce bir saat öncesinde herhalde göbek bandını.
Göbek bandını vücudumuzu basen veya karın olan yere yapıştırıyoruz.
evet
Biz uyku haline geçtiğimiz vakit metabolizmayı hızlandırdığı için gündüz biriken toksinleri, yağları biz uyurken o kendisi çalışarak dışarı atmamız yardımcı oluyor.
Yani gece uyurken dahi kilo verebileceğiniz bir formül. Peki bir biyolog konuğumuz var, Nurgül Hanım'a da soracağız. Bu bizim vücudumuza zarar verir mi Nurgül Hanım?
Hayır, vermez. Çünkü içeriğindeki yağların özel formülü nedeniyle çok kısa sürede bir çözüm ürünü olarak Kullanılabilir.
kullanılabilir. Peki sevgili izleyiciler, ekran altında bir numara var ve bu numarayı arayan herkes oradaki uzman arkadaşlarımızdan bilgi alabiliyor, detayları öğrenebiliyor. Şimdi Türkiye'nin dört bir yanında Dermo Slim zayıflama setini kullanıp da mutluluğa erişmiş binlerce insan var. Ama tabii hepsini burada ağırlayamazdık. Bunlardan bizi kırmayan kullanıcılarımız geldi. Onlara soracağız. Bakalım nasıl kilo vermişler.
Bunlardan bir tanesi de Aslı Baltacı Hanım. Onu davet edelim isterseniz.
Peki alalım Aslanım hemen. Evet Aslanım, şimdi aslında merak ettiğimiz çok şey var. Hani izleyicilerimiz de tabii ki merak ediyor. Dermo Slim setiyle siz ne kadar kilo verdiniz?
Şu an tam 6 ay oldu tanıştığım.
6 ay.
6 ayda 54 kilo verdim.
Evet. 6 ayda 54 kilo.
6 ayda. 54 kilo verdim.
Peki nasıl bir mücadeledir bu? Nasıl bir azimdir?
Ben hep şunu söylüyorum.
Tabii muhakkak biraz bir şeyler de kendiniz yapmışsınızdır herhalde.
Tabii ki birazcık mücadele ettim.
Evet.
Sıvı tüketimlerimi biraz fazlalaştırdım.
Evet.
Biraz yürüyüşler yaptım ama kesinlikle ve kesinlikle yemekten kısmadım.
Sabah kahvaltıyı doya doya yaptınız.
Sabah kahvaltıyı doya doya yaptım. Akşam yemek